Merhaba sevgili hanımlar, Sedanin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için tek sıradan oluşan incili kibar bir model çıkarttım hanımlar. Yazmamla aynı renk olan ip kodu Altın Başak 554 numara. En küçük boy inci kullandım. 20 numara tığ kullanıyorum. Bugünkü modelim de bu şekilde, çok güzel. Yapımı da çok kolay hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Alt tığlamasını 3 zincir çekerek yapıyorum. Yapılışına geçmeden kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok mutlu olurum. Başlangıç kısmında ipimizi herhangi bir tığ battısından sabitleyerek yapılışına geçiyoruz. Ben sizlere en başından tekrardan göstermek istiyorum. İpimizi sabitliyoruz. Başlama yerinden herhangi bir tığ battısından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir tane incimden alıyorum. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İncimi sabitlediğim ilmeğin içinden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane zincir aynı yerden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir kapattım. 1, 2, 3, 4, 5. Zincirimi aynı yerden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir kapattım. 5 oldu. Toplamda 7 tane pırpır yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir kapattım. 6. Sonuncuyu yapıyorum. 7. pırpırımı da sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 1, 2, 3. tığ battısından kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir incimden alıyorum. Sabitledim.
1, 2, 3, 4, 5 zincir ilmeğin içinden sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimi aynı yerden sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir kapattım. 3 tane pırpır yaptıktan sonra burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane zincir çekiyorum. Yazmamın tersini çevirdim. 1, 2, 3, 4. orta kısımdaki pırpırın içinden sabitliyorum. 2 zincir, 11 zincirin altından kapatıyorum. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 3, 2 zincir kapattım. 4, 2 zincir kapattım. 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 2 zincir ile kiprik yapıyoruz. Bu taraftaki dördüncü pırpırı direkt ilmeğin içinden sabitleyerek yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir kapattım. Bu tarafa da 3 tane pırpır yapıyoruz. 2 oldu. 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 3. tığ battısından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Bir tane incimden alıyorum. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. İlmeğin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, kapattım.
1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Kapattım. Dördüncüye geldiğimizde zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 zincirimi yazmanın tersini çevirdim. Ortadaki 1, 2, 3. Pırpırın içinden sabitlemesini yapıyorum. 2 zincir düzünü çevirdim. 11 zincirin altından kapattım. 2 zincir kapattım. 2 zincir kapattım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane 2 zincir ile sık iğnesi yapıyoruz. Bu taraftaki dördüncü pırpırı direkt zincirin ilmeğin içinden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim, kapattım. 5 oldu. 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. 3. tığ battısından sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir. Bir tane incimden alıyorum. Sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir ilmeğin içinden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aynı yerden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir aynı yerden kapattım. Dördüncü de zincir çekiyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yazmamın tersini çevirdim. Orta kısımdaki zincirin içinden kapatıyorum.
2 zincir çektim, düzünü çevirdim. Zincirin altından kapattım. 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir çektim, kapattım. 2 zincir çektim, kapattım. 4 5 6 7 8 9 10. Dördüncü pırpırı incinin içinden kapatıyorum. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim. Kapattım. 1 2 3 4 5 tane zincir çektim, kapattım. 1 2 3 4 5. Sonuncu pırpırı da sabitledim. 1 2 3 4 5 6 zincir çektim. Üçüncü tığ battısından sabitledim. Evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde yaparak tamamlanıyor. Hem kolay hem de gösterişli bir model oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.